Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınıza nasıl E B A indirebileceğinizi göstereceğim. Google'a gelip E B A yazıyorsunuz. Gelen ilk sekmeye basıyorsunuz. Böyle bir ekran gelecek karşımıza. Burada biraz bekliyoruz. Ondan sonra aşağı inip öğrenciyseniz öğrenci, öğretmenseniz öğretmen. Ben öğrenciyim. Ondan sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza. T C'nizi ve E B A şifrenizi yazıp giriş yapacaksınız. Ondan sonra canlı dersler tuşuna basıyorsunuz sol köşede. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Yukarıda canlı ders nasıl çalışır diye bir yazı yazıyor. O canlı ders uygulamasını tıklaya, tıklıyoruz. Ondan sonra sol alt köşede iniyor. Hepsi bu kadar. Kurulumu da çok kolay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.